Dünyanın sonu teorisi ifadesi, insanların ve bilim insanlarının gelecekteki olası son senaryolarını keşfetmek ve anlamlandırmak için kullandıkları bir terimdir. Bu senaryolar, çeşitli bilimsel, astrofiziksel, çevresel ve toplumsal faktörlerle ilişkilendirilmiştir. Astrofiziksel kozmik olaylar, yıldızların ölümü, kara deliklerin faaliyete geçişi, süpernovalar veya çarpışan galaksiler gibi evrensel olaylar nedeniyle dünyanın sonunun gelebileceği düşünülmektedir. Aynı zamanda iklim değişikliği ve çevresel tahribat gibi faktörler, gezegenimizin yaşanmaz hale gelmesine yol açabileceği endişelerini taşır. Nükleer felaketler ve büyük çarpışmaları gibi olağanüstü olaylar da dünyanın sonunu getirebilecek teoriler arasında yer alır. Sosyal veya ekonomik çöküşler, toplumsal çatışmalar ve teknolojik tehlikeler de gelecekteki belirsizliklerle ilişkilendirilir. Yapay zeka veya gelişmiş teknolojinin kontrolden çıkması, insanlığın varlığını tehlikeye sokabileceği bir başka senaryodur. Dini inançlar ve kehanetler de bazı insanlar için dünyanın sonunu getirebilecek bir faktör olarak görülür. Ancak bu teoriler arasında bilimsel olarak kanıtlanmış olanlar olduğu gibi, sadece spekülasyon niteliğinde olanlar da bulunmaktadır. Bu nedenle insanlar, bilimsel araştırmalar yapmak, çevreyi korumak ve geleceğe karşı hazırlıklı olmak için çeşitli önlemler almaya devam ederler. Ne zaman veya nasıl bir sonun geleceği konusunda kesin bir bilgi yoktur. Bu nedenle bu teoriler, gelecekle ilgili belirsizlikleri ve potansiyel tehlikeleri ifade etmek için kullanılır.